Ulusalda izlerken, gerek medyada izlerken gerçekten tebrik ederim. Gaziantep'i iyi temsil ediyorsunuz. O gazeteci tiplerinden uzak olduğunuzu ben zaten ailelerinizi, isimlerinizden dolayı biliyorum. Ve buna da çok mutlu oldum. Gerçekten gurur duydum. İçimize sinen bir yönetim oldu. Ee, sizlere de tekrardan hayırlı olsun diliyorum.
Şehit Kamil Belediye Başkanı Avukat Umut Yılmaz, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Reis Reisoğlu ve Cumhuriyet Halk Partisi Şehit Kamil İlçe Başkanı Hurşit Yıldırım, Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti'nin yeni başkanı Meral Ay ve yönetim kuruluna hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti'nin geçtiğimiz hafta gerçekleşen genel kurulunda göreve gelen yönetim kurulu üyelerinin tam kadro hazır bulunduğu ziyaret sırasında Gaziantep gündemi ve gazeteci-siyasetçi ilişkileri gündeme geldi. Geçmiş dönemde Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti'nin İbrahim Ay Başkanlığında Türkiye'ye model olan başarıları imza attığını belirten Başkan Meral Ay konuşmasında şunları dile getirdi.
Biz Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti olarak tüm partilere eşit mesafede olacağız. Gazeteciliğin gereği de budur. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kurulan Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti ilk kez bir kadın başkan, hem de yönetiminde neredeyse yarısı kadın. Bu bir ilk. Ee, Gaziantep bunu çok güzel karşıladı. Çok mutluyum, çok onurluyum. Ee, baş-, nasıl bir başkanlık, nasıl bir yönetim olacak konusunda da öğretmenim, hocam İbrahim Ay bana çok şey öğretti. İnşallah o Türkiye'de model olacak başarılı işlere imza attı. Ben de, e, ekibimle beraber onun yerini aratmamaya, e, çalışacağız ve kadın farkındalığını da içine koyarak yolumuza devam edeceğiz. Bu anlamda, e, buradan da bir teşekkür etmek istiyorum. Bize destek olan, vefa gösteren, e, tüm dostlarımıza, meslektaşlarımıza sonsuz teşekkür ediyorum. Bir konunun altını özellikle çizmek istiyorum dostlar. Bu meslekte emekçi olan kardeşlerimize daha çok imkan verilmesi için ve, e, meslekteki başarıların önünün açılması için ne gerekiyorsa elimizi değil gövdemizi koyacağız. Bütün yönetimimizle birlikte bu bilinsin. Ve oturduğu yerden gazetecilik yaparak bunu ranta çeviren herkesin de en yakınım dahi olsa karşısında oldum. Bugünden sonra da olmaya devam edeceğiz yönetimimiz olarak. Buna da fırsat vermeyeceğiz. Herkesin bilgisine diyoruz. Bir kez daha, e, bize ilk ziyaret eden parti olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ne de çok teşekkür ediyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Reis Reisoğlu da Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Meral Ay ve Yönetim Kurulu'na başarılar diledikten sonra basının önemine dikkat çekti.
Öncelikle hayırlı olsun Sayın Başkanım, size ve ekibinize başarılar diliyorum. Gerçekten çok güzide bir ekip.
Biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak basın bizim her şeyimiz, elimiz, ayağımız, gözümüz. Basın bizim için çok kıymetlidir. Başarılı olacağından hiçbir şüphemiz yok. Hep birlikte sizlerle birlikte Gaziantep'te biz siyasetçi olarak, sizler de basın olarak Gaziantep'i daha en ilerine refah seviyesini, çalışılabilir sorunlarını, sıkıntılarını, eğitimde olan sıkıntılarını, güvenlik, bütün sorunları sizlerle bir araya gelerek Gaziantep'e daha hizmet edeceğimizden ve sileceğimizden hiçbir şüphemiz yok. Şimdiden hayırlı olsun, teşekkür ederiz.
Cumhuriyet Halk Partisi Gaziantep Şehit Kamil İlçe Başkanı Hurşit Yıldırım da ziyaret sırasında Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti'ne bir kadın başkanın seçilmesinden duyduğu mutluluğu dile getirdi.
Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti'nin ilk defa bir hanımefendi başkan oluyor. Bu da bir farkındalık. Tabii bizi mutlu etti. Artık bizim e, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in dediği gibi kadınlar ve gençlere daha çok ihtiyaç var diye bütün konuşmalarında söyler. Ben de mutlu oldum. Bir hanımefendi seçilmiş Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti'ne. Hayırlı uğurlu olsun.
Göreve geldiği günden beri sistematik bir şekilde eleştirilerin odağında yer alan Şehit Kamil Belediye Başkanı Avukat Umut Yılmaz da ziyaret sırasında çarpıcı açıklamalarda bulundu.
Sayın Başkanım, değerli yönetim kurulu üyeleri, hepinize hayırlı olsun. Şimdi tabii çok eskiden biz İbrahim'le, benim aynı zamanda avukatlığımı da yaptım bir dönem. Çok eski zamanda böyle gelirdik buraya, bir saat iki saat otururduk. O zamanlar daha gazetecilikte yeni yeni palazlanma denir ya, hepimiz öyle. Biz de daha yeni genciz. Oradan bir arkadaşlığımız başladı. Sonra İbrahim derken kendini geliştirdi, ajansı kurdu. Yani kurulu ajansı daha büyüttü. Derken Gazeteciler Cemiyeti Başkanı oldu. Allah Allah dedim. Bu sefer İbrahim daha bir ilgimi çekmeye başladı. Gerçekten o dönemde çok güzel gazetecilik, e, Gazeteciler Cemiyeti Başkanlığı yaptı. O dönemde sizin mesleğinizde bir disiplin de oldu. Bu çok önemli bir şey. Bunu sağladı. Şimdi uzun zamandan sonra başına o olay geldikten sonra Sayın Başkanım onun yerine göreve talip oldu. Güzel de bir yarış geçti. Uzaktan izledim. Ve e, siz değerli gazetecilerle birlikte yeni döneme talip oldunuz. Sizlere de başkanıma da hayırlı olsun. Ben başkanımın gazetecilik mesleğine de bir disiplin katacağına inanıyorum. Çünkü kendisinin disiplinli bir insan olduğunu, bizler esasında burada bir aileyiz. Meral Hanım beni çok çok iyi tanır. Ben Meral Hanım'ı çok çok iyi, eşini, ailesini, çocuklarını çok çok iyi tanırız. Kendisini çok iyi bilirim. Meral Hanım'ın başkanlığı ve sizin yönetim kurulunuzla birlikte ben gazetecilik cemiyetine de gerçekten bir disiplin geleceğine inanıyorum. Gelmesi gerektiğine inanıyorum. Bir kalite olacağına inanıyorum. Çünkü yönetim kuruluna baktığımda gerçekten siz bunu gösteriyorsunuz.
Her meslekte olur. Ben avukatım, bizim mesleğimizde de işini, mesleğini yanlış yapan, yanlış yollardan, kısa yollardan para kazanmaya çalışan her meslekte olduğu gibi sizin mesleğinizde de var. Biz göreve geldiğimizde sürekli yalan haberlerle muhatap olduk. Sürekli. Fakat ben şunu hep yaptım. Ee, tabii açıklamamızı biz yapacağız, basın açıklamasını. Basınla kavga etmek olmaz. Özgür basın olması lazım. Ama aynı zamanda da vicdani basın olması lazım. Ben haberi okurken, ben okurken inanıyorum, yalan, yalan haber. Başkan yardımcımı arayıp teyit ediyorum. Ya böyle bir şeyimiz mi var? Yok diyor. Ben artık e, bu gibi şantajcıların, sizin mesleğinizde, bu gibi iftiracıların, e, ben bizim belediyemiz değer vermiyoruz. Biz insanları susturmak için kendileriyle görüşmüyoruz. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Bizim bir çizgimiz var. Benim de bir karakterim var. O konuda netim. Yani şantajcılarla bir araya gelmem. Şantajcılarla oturup da <clears throat> selam dahi vermem. Ben ailemle, eşimle oturmayacağım insanla gidip sohbet etmem. Ben bugün sizlerin hepinizin yanına rahatlıkla ailemi getirebilirim.